Güzelmiş.
Temiz yaprak yani. Hepsi aynı. Böyle.
Tamam. Onu alalım. Bir de sizden zeytin almıştık herhalde.
Sarulak vermişimdir.
Ee, çok güzeldi.
Çerez gibi yersin.
Onu da onu da güzeldi.
Lezzetli.
Bayağı lezzetliydi de yani.
Tamam, sarulak. Şu. Şu yemlik şu.
Arkadaşlar e, şimdi D M'den soranlar olmuş. Ben toplu yanıt vereyim. E, şöyle bir asma yaprağı aldık. Şurada zeytin var, yeşil zeytin. Ben kızılcık özüyle e, karadut özü de aldım. Hatta karadut özünden e, birazdan gösteririm size. Çekimini yapmıştım. E, meybuz yaptım. Sulandırdım. Bir de e, şöyle kilosu iki yüz müydü? yüz yetmiş miydi? Pardon, yüz yetmişti ceviz aldım. Başka ne aldık hatırlayamıyorum. E, ama yaprak altı yüzden biraz düştüler sürekli geldiğimiz için. Zeytin de dört yüz müydü? <laughs> Tam olarak hesabını yapamıyorum şu an. Ama gerçekten tavsiye ederim. Ashab-ı Kehf'ten, orada bir ablamızdan. Ürünleri de gerçekten doğal ve güzel. Ee, Kızılcık özünü de çok beğendim. Aldım. Ee, tavsiye ederim. Evet. Zeytinimiz. Zeytinimizi bir kontrol edelim bakalım. Çok lezzetli bir zeytin arkadaşlar. Ee, ben bu sene e, kuramadım kendim. Onu e, Ashab-ı Kehf'ten aldık. Geçen yıl hem asma yaprağı hem de e, bu zeytinden almıştık. Gerçekten tadı çok lezzetli. E, tekrardan yine aldık bu şeyden, zeytinden. Muhteşem bir lezzeti var. Biraz çıkartıyorum. Şöyle birkaç defa suyunu değiştiriyorum. Hazır. Onun dışında dolaba bile koymaya gerek yok. Dışarıda serin bir yerde muhafaza edilebilir. Ama gerçekten güzel bir zeytin. Tekrardan gidip aldık. Asma yaprağı da çok güzel, biliyorsunuz. Tarsus'un asma yaprağı da harika. Ben e, bazen dolaba da koyuyorum. Asma yapraklarını haşlayıp. E, ama salamura şeklinde de buradan alıyorum.